Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir e, bizim oynadığımız bir Minecraft oyunu var arkadaşlar ama bunun bir değişiğini buldum. E, bu game game moda da yine girebiliyoruz. Onda hiç game moda girmemiştik ama onda da game moda girebiliyoruz arkadaşlar. Bir tane dürbün var. Dürbüne basarsak o sis özelliği gidiyor. Buna basarsak sis özelliği kalkıyor. E, şu göze basarsak arkadaşlar e, böyle üç boyutlu görebiliyoruz. Üçüncü şahısta arkadaşlar. Bir tane daha basarsak karakterimizi düzden görebiliyoruz. Her zamanki gibi. Bir daha basarsak böyle oluyor. Şu haritaya basarsak arkadaşlar görüyorsunuz yuvarlak bir haritamız açılıyor. Gerçek Minecraft gibi yirmi M B'lik bir oyun arkadaşlar. Adını söyleyeyim. Multicraft yazınca zaten çıkar arkadaşlar. yirmi M B'lik. Ee, ben bir baktım. Bayağı güzel. Ee, şu, haritada ok gösteriliyor arkadaşlar. Ben or- oraya hiç bakmadım ama gereksiz bir şey. Ama şey bulduk. Harabe bulduk. Ee, uçabiliyorsunuz ve size şey göstereyim. Hmm, nerede nerede? Biraz modu değişik. Ee, ne alsam ne alsam size ne göstereyim. Mesela trail diye bir şey var arkadaşlar. Buraya koyduğumuzda e, haritada nokta olarak gösteriliyor. Buna böyle sürekli dokunursanız buradan takas yap. Mesela elması ne veriyormuş bu? Ee, karpuz tohumu. Zümrütten ne alıyormuş? Kırı taş. Mesela Ruby de var. Ruby dört diyor. dört tane Ruby'den ee, bir tane zincir set yapılıyor. E, modlarda görmüşsünüzdür. Zincir set de şeyden yapılıyormuş. Bir dakika ben de göstereyim. Nerede o? Şöyle şuradan bakalım. Size bulamadım onu. Yok bu değil. Nerede nerede? Bakalım. Yok burada da değil. Ee, heh, zincir seti buldum ama arkadaşlar. Bu şeyden yapılıyor. Crafting arıyordum ben. O zaman şöyle yaparız. Game mode'da olduğum için hızlı kırdım ve kırdığımız Apple Tree diyor. Bir de arkadaşlar şöyle elmaları görmüşsünüzdür. Bunu, bu elmalar e, normal Minecraft'ta alınamıyor. Gerçek Minecraft'ta. Ama buradan böyle kırıp hemen direkt elmayı böyle yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve e, çimenleri kırınca da aynısı. E, direkt elinize gelebiliyor. E, şu, arkadaşlar blok böyle ok gibi var. Benim Mobizen'im var ya arkadaşlar, Mobizen'le çekiyorum. Onun altında hemen arkadaşlar görüyorsunuz böyle blok atma gibi bir şey var. Ve arkadaşlar Lockcraft oynuyorum ben arkadaşlar. O gerçek Minecraft dediğim şeyin. E, onda balık yok. Olta var ama balık yok. Ama bunda balık var. Oltayı da oltayı göremedim ama. Görüyorsunuz bak, Trail was so diye diyor. Oradan da görünüyor. Yalnız bunların şöyle bir sıkıntısı var. Sadece etrafında dönüyorlar. E, ileri gidemiyorlar yani oynayamıyorlar. Sadece etrafında dönüyor. E, şu odunla ben göstereyim.
Bir de arkadaşlar e, insan çeşitleri var. Tıklayayım ben ona. Hemen o sandığın üstünde bir ev var, bir de ev artı var. O artının üzerindeki ona tıklıyoruz. Buradan karakterimi. Koronavirüs şeyi bile eklemişler arkadaşlar. Maske bile takabiliyoruz yani. Ama ben maske istemiyorum. Şu e, şey oluyor arkadaşlar. Bir dakika onu takalım. Unicorn çıkartması gibi. E, şunu maviyi seçelim biz. Saç olarak ihtiyacımız olan bir şey yok. Şimdi karakterime bakın arkadaşlar. Mesela mavi tişört giydirdim. Ama şey yok ya, ben onu takmamış mıyım? Ha, şöyle mi takıyoruz? Ha bak arkadaşlar, unicorn şeyi çıktı, ben onu çok seviyorum. Ee, böyle monta basarsak oluyor mu? Aa, buradan şey seçiyoruz arkadaşlar. Buradan arkanıza hangi harfi koyarsınız? Mesela benim adım Yiğit ya arkadaşlar. Ben Y koyayım ve maviyi seçeyim. Mesela bakın arkadaşlar. Gördünüz mü ne güzel. Ve bu arkanın da pelerin gibi sallanıyor. Benim onu çok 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 hoşuma gitti. Şöyle bir şey var. E, uçarken biraz yavaş uçuyoruz ama sorun yok. Bir de e, şey göstereyim size. O Logcraft'ta şey yok. Kitaptan yazamıyoruz. Şöyle daha iyi görün. Kitaptan bir şey yazamıyoruz ama kitaba sürekli tıklayınca mesela train ne yazalım? Başlık olsun. Tamam. Tamam diyelim şuradan. Buraya da ne yazalım? Şöyle Yiğit Esenkaya yazalım. Oradan devamı gelir mesela. Aa dur, neden olmadı? Bir de arkadaşlar bazı yazıları okuyamıyor. Title diyor. Mesela balık, balk yazmışız biz. O bazı yazıları okuyamıyor. İ falan yazıyoruz arkadaşlar. O yüzden öyle okuyamıyor. Mesela başlık. I'yı okuması lazım aslında. Neden okumadı? Ee, mesela res yazalım. Yani kafadan salladım arkadaşlar bu ne? Aa, şey yemedi. Neyse saçma şeyler yazalım, ben size göstereceğim bunu. Saçma sapan şeyler yazıyorum, bak size göstereceğim şimdi. Buradan save diyoruz. Şimdi kitabı açacağım. Aa niye olmadı ya? Bekleyin bir dakika arkadaşlar, ben bunu size göstereceğim. Denediğimde olmuştu aslında. Buradan e, boşluk yok, tamam diyemiyoruz işte. Heh, tamam dedik. Save diyorum mesela. Books to next. Mesela bak yazılar var. Oku okuyamıyorsunuz ama. Bak arkadaşlar açtığımda böyle yazıları okuyabiliyorum. Do Ekran sürekli bir iki saniye basıyorum. Basılı tutuyorum. Böyle okuyabiliyoruz. Bu kitabı atalım. Ee, şu grafı at. Zincir zırhı at. Şunu at. Şu trailer'da göstermiştik. Şu odunla e, kendimizden şey yapalım diyeceğim de. O da olmuyor. O zaman bunu da atalım.
Bir de arkadaşlar koltuklar var. Ee, şu yumurtalara gelince arkadaşlar. Mesela şu neymiş? Spider egg. Mesela böyle bir örümcek. Bir de arkadaşlar göstereyim. Buna vurduğumuzda bu game mode'da olduğumuz için bize saldıramıyor ama saldır. Bak. A at A attım. Bir de gerçek tavuk sesleri çıkabiliyor. Mesela bu bize vurmaya çalışıyor ama biz game mode'da olduğumuz için çok ses çıkartıyorsun dostum. Ölünce de normal spring A çıkıyor yani. Bunu atalım, içinde dursun. Bir dakika, geri aldık. Şunları at. Bir de koltuk sandalyeyi göstereyim ben size. Bunları siz e, kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. E, balık kovaları da var burada. Eğer e, isim etiketi e, onlar falan. Bir de ben e, kova, lav ve iki tane su var. Ben onu anlamadım işte. Ve arkadaşlar buzdan çit ve buzdan merdiven var artık. Yani bu, bu modda var. Ee, başka ne göstereceğim size? Şu ikili koltuğu göstereyim. Şunu göstereyim. Şunu göstereyim. Göstereceklerimi alayım. Ee, aa şu varmış bak. Ben şunu bilmiyordum. Yatağı buraya getirince direkt siliyor. Ee, ben şunu alayım şu kendime. Ee, başka ne göstereyim? Size bir şeyler göstereceğim. Mesela çikolata. Başka peynir. Mısır. Biz aradığınız her şey var neredeyse. Ee, şu arkadaşlar domuz, pişmiş domuz eti. Onu söyleyeyim. Şu da pişmiş inek eti. Ve koyun öldürürseniz pişmiş, pişmiş inek eti çıkıyor. Onu pek anlamadım. Ee, iki tane mantarımız var, görüyorsunuz zaten. Çürük et var normal. Her zamanki gibi. Bir de şu var. Şunu hemen göstereyim size. Bu da e, Pumpkin Pie diye bir şey. Bu aslında şeyde var ama. Ben şunu atayım. Elimizde yer kalsın. Onu böyle yiyebiliyoruz. Ay yemedik. Heh, sürekli basılı tutuyoruz arkadaşlar. Heh, bak yediniz gördünüz diye yedim. Cheese, peynir bu. Bu e, mısır. Bu çikolata. En sevdiğim bu ya çikolata. Çikolatanın yapımı da arkadaşlar. E, şu kağıt da arkadaşlar. Kağıttan yapıyoruz. İki tane şu pepper'dan koyuyoruz arkadaşlar. Bir de üstüne kakao çekirdeği koyduğumuzda oluyor. Ama çapraz koymamız lazım. Soldan e, sağ üste doğru gidecek yani arkadaşlar. Şöyle. Anladınız mı? Şöyle gidecek. Ya çimen, elma ve e, vagon düşünün. Vagon kakao çekirdeği. Elma, çimen de şey e, kağıt. Öyle yapılıyor. E, şu elmayı yiyelim. Boşu boşuna karnımız doysun. Şunu at. İşimize yaramaz. Kağıdı da at. Şu çimen de sürekli geliyor. Yatak normal arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuzdur. Seriler çektiğimizde. Normal yatak. Ve yatağın üzerinde oturabiliyoruz bak. Bu en sevdiğim özellik.
Mesela sanki bak şöyle yapıyorsunuz ama bak şöyle göstereyim. Aslında yatağa bir dakika göstereyim. Bir de yatağa, yataktan çıkamıyorsunuz zıplayınca. O var. E, yatağa bindiğinizde yatağa dokunacaksınız. Öyle çıkıyorsunuz. Yatağa da bildiğin şöyle yaparsınız sanki yatmış gibi oluyor arkadaşlar. E, şu yatağı da gösterdik. Atalım artık bunu. Bu da e, koltuk arkadaşlar. Aa, gece oluyor. Neyse biz daha, daha başka bölgeye gidelim. Ha, bizim trail burada duruyor. Mesela şeyin üstünde gö- gösterelim. Çok saçma olacak ama. Ağacın üstünde gösterelim. Şunu da şunu şuraya ekelim. Şunu da atalım. <laughs> Saçmalık. Arkadaşlar şöyle oturabiliyoruz buna da. Yine buna bastığımızda üzerinden çıkıyoruz. Bu da ikili koltuk. Gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir saçmalık var. Biz buradan e, sadece buraya oturuyoruz. Ben onu pek anlamadım. İki kişili. Aslında bu oyun iki kişili oynanıyor arkadaşlar ama e, ben iki kişiyle test ettim. E, kardeşim Mert var biliyorsunuz arkadaşlar. Onunla test ettik. Pek olmadı. Şunları da atayım ben artık, gösterdik bunları. Şeyi e, e, akşam oldu. Biz hemen yatağa gidelim. Yatağa düştük. Arkadaşlar uyumak da şöyle, ben şöyle mesela. Mesela arkadaşlar good morning dedi sol üstte. Orada da P F ayarlarımızı gösteriyor. P F ayarı dediğim e, kaçıncı konumda olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Onun yanında ne var ya? Ha, ikili koltuk var. Bunları kır, kırmayayım dursun ya. Şu, e, şunlar benim en sevdiğim, çok havalı duruyorlar. Şöyle koyalım bak. Buzdan çit bildiğin abi. Bir de ses bak. Cam kırılma sesi gibi. Efsane olmuş bu. Mesela hayvanınızı buzdan çite kapatabiliyorsunuz. O efsane ya. Çok güzel olmuş bu. Bu da buzdan merdiven. Ee, ben bunu şeyle göstereyim. Şu ağaçta göstereyim. Şöyle. Abi bir dakika, şu değil. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Hop çıkabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar videoyu durdurdum çünkü e, şu üstten onu yaptık arkadaşlar. Mesela ben göstereyim, şu çok havalı duruyor ya. Bunu çok sevindim. Böyle buzul merdiven yani hiç beklemediğiniz bir şey ve çok... Bak bunu herkes sever eminim. Ya sevmeyen de vardır da genellikle severler. Ee, başka ne göstereyim size? Keki biliyorsunuz zaten arkadaşlar şu. Ee, normal Minecraft'ımızda da var. Şunu atalım. Bir de hah diyor ya, çok saçma bir ses çıkıyor orada arkadaşlar. Ee, hayvanlar da var aslında. Ee, ben şu setleri göstereyim ya. Siz onları merak ediyorsunuzdur. Bu değişik bir mod oldu. Ve arkadaşlar cam bir sürü değişik kapı var. Ben bunları göstermeyeceğim ama en şekil duran bence bu.
Mesela banyonuza e, banyo yaptığınız Minecraft'ta o zaman böyle koyabilirsiniz ve çok havalı duruyor ya. Camda böyle bir de içi görünüyor. Bir tane daha camlı. E, biz bu oyunu Mert'le beraber tek kişilik oynuyoruz ama e, size göstereceğim bir şey var. Biz bunu kullanıyoruz Mert'le mesela. Bu, aa, bu tahtadan değil ama bak burada cam var böyle. Hem hem kapı gibi duruyor. Bak bunda şöyle ses çıkıyor. Bu böyle ama bunda böyle baş, başka bir ses çıkıyor. Yani iki şu sesi daha güzel ama şu banyo kapısı olarak kullanılabilir. Bir dakika şunu kırayım. Bu banyo kapısı olarak kullanılabilir. Bu da e, böyle. Mesela giriş kapınız olarak kullanırsınız. Hem yaratıkları görebiliyorsunuz dışarıdan. Aa bak koyun bulduk. Hem de e, hem yaratıkları görebiliyorsunuz hem de kapı olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Normal kapılar öyle değil. Bunu öldürürseniz gördüğünüz gibi çiğ e, inek eti çıkıyor. Koyun eti yok maalesef oyunda. Ben şunları atayım. Hepsini aldık çünkü. E, at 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 at. Arkadaşlar e, şu suyun, ben onu unutmuşum, şimdi aklıma geldi. Suyun içinde hızlı yüzebiliyoruz herhalde. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şu aa böyle şey görünmüyormuş. Yalnız hava pelerin çok havalı durmuyor mu gerçekten? Pelerini en çok sevdiğim ya. Oradan istediğiniz pelerini yapabiliyorsunuz istediğiniz boyayla. Ee, ben biraz uzaklara gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar düzlük balına geldim. Videoyu durdurdum ama düzlük bayana geldim arkadaşlar. Burada başka şeyler göstereyim. Ee, vagon onları biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Butonlar çalışmıyor. Ben onu denedim ve böyle şekiller var arkadaşlar. Bak ben bunları denemeyeceğim. Size sadece baktırayım. Siz oyunu yükleyip hepsine bakabilirsiniz. Ben bunları pek beğenmedim ama güzeller yani. Şu peynire benzeyen bir şey sapsarı. O, onu pek beğenmedim ben. Hızlı geçeyim. Ee, videomuz biraz uzun oldu. on üç on dört dakika olmuş. Bak buzdan da şeyler var. Buzdan da şeyler bak. Üstte ve altta var. Lapis gibi var. Taştan, yünden, tahtadan, çimden, değişik bir bloktan, nether kuvarziden, kum bloğundan. Her hepsi var. Birazdan bitiyor arkadaşlar. Oo şu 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 görüntü çok güzelmiş. Aa saman balyasından var lan. <laughs> Çok saçma. Tamam bitti arkadaşlar. Ee, şimdi elmasları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu elmas, zümrüt. Bunları siz bakın arkadaşlar. Ben bir bekle, bekletiyorum arkadaşlar. Bir bakabilirsiniz böyle. Ee, hepsi birbirinden güzel ama şu zırhları göstereyim ben size. Biraz daha bakın. Aa domuz sesi çıktı lan. <laughs> Ee, şu zırh askısı da buz olanı var arkadaşlar. Böyle. Şunu da atalım. Böyle buz olanı var. Buna tıklayıp zırhınızı koyabiliyorsunuz. Mesela buna en çok yakışacak ben elmas seti alayım.
Ruby mi alsak ki? Neyse Ruby'yi de deneriz. Ruby'yi de alalım. Ee, Ruby kask. Ruby yelek. Ruby pantolon. Ruby ayakkabı. Yalnız buna e, eline bir şey takamıyorsunuz arkadaşlar. O sorun. Buna e, sürekli aa, sürekli tıklamıyoruz. Tek tıklayınca giriyor arkadaşlar. Kaskı. E, bak kaska tıkla aman yeleğe bir tane tıklıyorsunuz. Oraya, o, o olduğu yere yerleştiriyorsunuz. Böyle. Mesela elmas da şöyle duruyor. Böyle. Ben bunları alayım yeniden. Şöyle alalım alalım. Şimdi Ruby seti takayım. Gördüğünüz gibi böyle oldu bu da. Ben şunları atayım. Benim merak ettiğim şu. Ee, zırh e, game, game modda deneyeceğim bunu ilk defa. Canlı modda denemedim. Bu zırhın e, şeyin zırhın üzerinde. Hı. E, zırh koyma yerini kırarsam zırhlar da gelir mi ardından? Ha, aynen geliyormuş. Ruby helmet diyor. Görüyorsunuz zaten. Şunları atalım, at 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 at. Bunları atmak da çok sık tek tek. Başka ne göstereyim size? O kadar o kadar çok eşya var ki gösterecek zorlanıyoruz. Te ya videoda yağmur yağıyor ya. Şöyle aa. Bu ağacın içinden geçemiyoruz. Ben bunun altında göstereyim, ıslanmayak. Bir dakika. Ee, şöyle. Lav kovasından bunlar var arkadaşlar böyle. Mesela tablolar da var. Ee, bak mesela böyle masalar var. Ben bunları tek tek denemeyeceğim ama bunlar da üzerine oturabiliyorsunuz. Masalar var güzelce. Ee, böyle göstereyim. Renkli renkli camlar var. Ondan sonra yine geçiyor zaten. <clears throat> Arkadaşlar havaya fişekler var. Ee, basınç plakası alın bir daha arkadaşlar. Bir de hangi fişeği alalım? Ben mavi çok sevdiğim için e, bir tane açık mavi, bir tane de koyu mavi alacağım. Gökyüzünde çok güzel görünüyor ya bu. Heh. Şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Ha dur şöyle. Şunu at artık, işimiz yok. Bu ne ya? Ha, bu örümcek geziyor. Bunları böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Yalnız bu böyle ateşlenmiyor arkadaşlar. Dokun, dokunup ateşlenmiyor bu. Onu söyleyeyim. Ben denedim. Ondan sonra araştırdım araştırdım. Ee, bunu bu fikri buldum. Ya bir dakika, bunlar üzerimizde dursun. Test ederiz. İlk önce hangisini patlatak? Ee, yeleğimiz anam. Pelerinimiz koyu mavi olduğu için bunu patlatacağım. Of, efsane. Şunu da patlatalım. <laughs> Arkadaşlar başka e, diğer renkli renkli havai fişekleri var. Siz onları da deneyebilirsiniz. Onlar burada dursun. Başka ne gösterelim? Pistonlar var. Ee, şunları göstereyim. Şunları hiç bilmiyorum ya. Bir dakika. Bu neymiş?
Ha, bunun müzik kutusu. Okey, güzel. Bu neymiş? Bunu anlamadım ama değişik bir şey arkadaşlar. Şalter gibi duruyor ama bunu anlamadım pek. Siz yorumlara yazın. Ee, bu zaten aydınlatıyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Şunu bilmiyorum ben. Bundan ne yapılıyor? Hiç bilmiyorum. Böyle oynat oynatmalı. Müzik için mi kullanılıyor bu? Hiç bilmiyorum. Başka o kadar gösterecek şey var ki artık sıkıldım size göstermekten. Elmas bloğu çok şey duruyor ya. Sanki gerçek Minecraft oynuyoruz. O kadar güzel duruyor. Aa bak kar... Arkadaşlar e, çimenleri kırarak da şey çıkabiliyor. Başka tohumlar çıkabiliyor. En nadir çıkan arkadaşlar e, söyleyeyim. Karpuz tohumu. En en kolay çıkan da şey zaten arkadaşlar. E, normal buğday tohumu. Ondan sonra havuç. Ondan sonra e, ondan sonra neydi ya? Bal kabağı tohumu. Ondan sonra da ka kavun da var herhalde arkadaşlar bu oyunda. Heh, fırını buldum ya. Hele şükür. Baksana ararken fırını bulduk. Şunu alalım. Şöyle. Fırının içine koyabiliyoruz mu? Bak arkadaşlar şu odunu koyacağım. Yok öyle olmayacak ama. Hmm, bir dakika. Çalışma masası burada var mı? Ha varmış ya. Biz boşuna arıyormuşuz. Şuradan arkadaşlar. Mesela örs kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu demir kılıç anam. Demir demir böyle balta gibi bir şey anam. Çekiç. Ona işe yarıyor. Yani back diyerek çıkabiliyorsunuz şeyden. Çıkmadı. Ha. Bir de arkadaşlar şöyle bunları kesme şeyi var. Ben bunu anlamadım. Hiç bakmadım ama şu örsü anladım arkadaşlar. Şu örsü hiçbir şey basmazsanız arkadaşlar. E, bir de şurada kitap var. Basıyorsunuz. Şurada kitap var. Görüyorsunuz. Ona basınca buradan mesela ne yapsam ben e, hiç yapımını bilmiyorum. Şu set nasıl yapılıyor? Ha, buz çitleri yapıyormuşuz. Buz çit nasıl yapılıyor? Böyle. Hmm. Stick nasıl yapılıyor? Stick de böyle yapılıyor. Böyle tek tek bakabilirsiniz. Mesela elmas pantolon nasıl yapılıyor? El, elma, elmaslardan yapılıyor. Elmas nasıl yapılıyor? Elmas madeni bulup elmas üretiyoruz. Mesela bunları hep de hepsini söylüyor. Ruby, Ru, Ruby bloğu bulmamız lazımmış. Mesela koltuk, bir tane tahta koyup iki tane yanına şey koymamız lazımmış. Ee, başka ne göstereyim? Mesela e, pişmiş pişmiş balık. Bu nasıl yapılıyor? Bu nereden toplanıyor? O olmadı ya. Çakmak taşı. Bundan ok yapılıyormuş. Çakmak taşı nasıl bulunuyor? Ha, o çakmak, çakmak şeyinden bu, bu bloğundan bulunuyor arkadaşlar. Söyleyemedim.
İki tane kömür var arkadaşlar. Bir bu, bir de bu. Bu odun kömürü, odunda, odunu fırlattığınızda odun kömürü çıkar. Bundan da meşale yapabiliyorsunuz. Normal kömür de kömürden çıkıyor. Bunu herhalde herkes biliyordur. Renkli cam yapmakta bak, bunu ben ilk defa öğrendim. Normal normal bir tane cam koyuyorsunuz. Yanına da bir tane mesela hangi renk boyalar bulup boyalarla o şeyi yapabilir. Mesela bu, bu neymiş? Mürekkep. Bu ne lan? Kömürden mi çıkıyor bu? Aa, kömürü boyaya çevirebiliyoruz. Efsane bir şeymiş. Bak yeni öğrendim. Kaktüs mesela. Bu neymiş? Bu ne iksiri? Ay, bu ne bu ne? Bir dakika. Kaktüsü bir daha tıkla. Kaktüs, mantar, şişe ve e, şekerden şey yapılıyormuş. Can iksiri. E, bunun ikinci versiyonu, anam bak bunun ikinci versiyonunda altın, bir sağlık iksiri bir ve şekerle bunun ikinci iki yapabiliyorsun. O birinci seviye, o ikinci seviye. Çok güzelmiş bak, bunu, bu bilgiyi kesinlikle kullanın. Ee, başka başka merdivenleri gösterdik. Işık taşı nasıl yapılıyor? Bunlardan bulunuyor. Aa, bunu, bunu saçmalamış. Bu gerçekten saçmalamış. Aa, gece oldu. Yaratıkları mı göstersem size? Şunları atalım, bir de yaratık gösterelim. Artık başka bir şey kalmadı gibi. Şurada iksirler var. Şu iksir şeyi arkadaşlar. Onu da son kez onu göstereyim. Bu ne iksiriymiş? He, yavaşlık iksiri. Çok kötü. Bunu koydum arkadaşlar. Buna tıklıyorum. Bu iksiri buna koyma yeri, anladınız mı? İçini açıp bunu alacağım ben diyorsun. Bunu içiyorsun. Yalnız bu iksirlerin şöyle bir sıkıntısı var. Atıyorsun iksirleri bildiğin ya. Bir dakika. Reklam çıkıyor ama arkadaşlar. Girerken internet... Arkadaşlar saçmalık ya. Arkadaşlar kabul ediyorum, çok saçma bir şey oldu. İnterneti aslında arkadaşlar şuradan kısarak e, interneti kısabiliriz. E, oradan in, ilk başta interneti açık tutun. Ondan sonra girdiğinizde, bu oyuna girdiğinizde ondan sonra interneti kapatırsanız reklam girmiyor ama ben interneti kapattım diye hatırlıyorum. Videonun ortasında bu nasıl bir saçmalık abi ya. Gerçekten saçma oldu. Bir de gece gece görüşü iksiri var mı burada? Bu ne? Hiçbir iksiri bilmiyorum arkadaşlar. Bu ne iksiri ya? Bu mu? Yo. Ya. Siz pek göremiyorsunuz ama. Bu ne ya? He tamam. Abi yavaşlık iksiri var ya. Abi uçunca da yavaş gidiyoruz. Saçmalık. O zaman ne yaparız? Gece görüşü de gerek yok. Nerede o ya? Ee, abi nerede o? Heh. Yok. Şu.
Oh yat. Oh be. Good morning. Bunu atalım. Şunu at. Oy. Bu ne lan? He ya. Abi yağ şişesi. Abo. Mesela gittiğiniz yerlere böyle yapabilirsiniz. Bunlar gidiyor mu? Bir dakika bir dakika. Ay ama kırılmıyor ki. Abi yağ şişesi. Bir dakika. Bu muydu? Aynen bu. Yok bu. Aynen bu. Bu nasıl yapılıyor? Onu şeyden bakacağız. Crafting. Ay ilk defa bak. Ben bunu bir bilmediğim şeyler var. Daha oyunu çok e, kısa bir süre içinde indirdim arkadaşlar. Kitaba tıklayalım. Buradan bakalım. Neyler? Burada yok. Burada yok. Aa, arkada mıydı? Ya burada da şeyler varmış. Altın karpuzu herkes biliyor zaten. Ee, şu kızarmış yumurta arkadaşlar. Normal yumurtayı koyuyorsunuz. Kızarmış yumurta yiyorsunuz. Bak o çok güzel işte. Heh, bir dakika şu mu? Yok o değil. Şunun iksir değil. O değil o değil. Hayır o değildi. Hangisi? Aa gece iksiri. Şu gece görüş iksiriymiş. Çok saçma bir yapım var. Yemin ederim çok saçma. Ee, yağ şişesi nerede abi? Bu zıplama. Geride miydi ki? Bakalım. Aa buradaymış. Ayçiçeği ve camdan mı yapılıyor bu? Ha ya. Arkadaşlar şu ayçiçeği tohumu da bu ne ya? Şu ayçiçeği arkadaşlar, şu ayçiçeğinden e, eğitip bu, bunu edebiliyorsunuz. Cam şişe yapımını da biliyorsunuz arkadaşlar. üç tane camı yan yana koyduğunuzda oluyor. Mesela şuraya, ama şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya da bir tane cam koyduğunuzda arkadaşlar e, bunların hepsinin cam olduğunu düşünün. Cam. E, işte o zaman şey elde edebiliyorsunuz. Çıktığımızda bunlar çıksın. Evet arkadaşlar bu video biraz ya yarım saate aç gelecek. Başka göstereceğimiz bir şey var mı? Aa bu ne? Bu ne ya? Tartos. Bunu üzerimize takabiliyoruz mu zırh olarak? Ee, şu. Bakalım. Home Conscience Set.
Yok, bu, bu, bu zırhı giyemiyoruz herhalde ya. Heh, sandık. Bu ne lan? Ha, bu değil, bir dakika. Abi bu ne? Bu koruma sağlıyor mu bize? Ha, bunu kask, ayakkabıya falan takamıyoruz. Göğüslüğe takabiliyormuşuz. Kaplumbağa sırtı. Değişik. Saçma bence. Başka başka ne göstersek? Gösterecek artık şeyler bitti abi. Ya bitmedi ya. Aha, yanlış söyledim. Daha çok şey var. Ee, ne göstersek? Şunu içelim bir ya. Aa, kase. Bu kase yapımını çözemedim ben. Nasıl yapılıyor bu? Ee, mısır nasıl yapılıyormuş şuna bakalım. Ama ya oradan bakmıyoruz ki. Neyse arkadaşlar, siz hepsine e, tek tek bakabilirsiniz. Ben nasıl yapılacağını gösterdim zaten arkadaşlar. E, bu modu mutlaka indirin arkadaşlar. Son kez daha adını söyleyeyim. Multicraft yazınca çıkar arkadaşlar. yirmi B B'lik süper bir oyun. Şunları yapayım, elimi daha rahat görün. İstediğiniz her şeyi e, böyle pelerin falan yapabiliyorsunuz. Bu neymiş? Kötülük iksiri herhalde. Heh. Neyse arkadaşlar. E, bu bölümümüz buraya kadardı. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.